Dinamit tabiri aslında e, yağ yakıcı olarak geçen bir ilaç e, grubu bu. Aslında dinamit bildiğiniz e, patlamada da kullanılan e, dinamitin e, içindeki maddenin bir miktar değiştirilerek vücutta e, kas, e, pardon yağ yıkımını artıran bir ilaç şekli. Bilinçsiz kullanımda da yüksek dozda da alımda da hayati tehlikeler yaratabiliyor. Kalple ilgili problemler ortaya çıkarabiliyor. Ee, sadece vücut geliştirmenin e, değil, birçok alanda kullanılan ilaçların bir kısmı Sağlık Bakanlığı onaylı, bir kısmı ise e, Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'nın onayladığı ilaçlar var. Bitkisel destek ürünler var. Tabii bir ürünün bitkisel desteği ya da bitkisel kökenli olması doping olmadığı anlamına gelmiyor. Ee, bazı ilaçlar, bazı bitkilerin yaprakları da e, doping olarak kullanılabiliyor. Sağlık Bakanlığı'nın onayladığı her ilaç da doping, e, doping olmadığı anlamına gelmiyor. Tedavi için kullanılan ilaçların bir kısmı e, doping e, listesinde yer alıyor. E, ve Sağlık Bakanlığı'nın e, bunu performans artırıcı değil de tedavi amaçlı zaten bu ilaçları onaylıyor. İnsan vücudunda buna müteakip bir sürü zararı olduğu çıkıyor bazı ilaçların. Ee, örneğin bazı hormonların e, karaciğer kanserine, testis tümörüne, beyin kanserine kadar e, yol açabilen uzun vadeli yan etkileri ortaya çıkabiliyor. Ve bazılarının kalp krizine e, yol açtığı görülebiliyor. E, çok nadir oluyor ancak e, sporcularda ani ölüm sebebi olabiliyor. Biz hiçbir şekilde dopingi önermiyoruz ya da doping e, maddesi içeren ilaçları kullanmayı önermiyoruz. Doğal olarak çalışarak belli bir kas kitlesine sahip olabiliyorsunuz. Ancak e, işler bir miktar daha üst düzey e, yarışmalı e, ve başarıyı ve ödülü e, ortaya koyulduğunda değişik takviyeler almak gerekiyor. Bu anlamda ergojenik yardımcılar alınabilir, doping e, numunesi içermeyen, bilinen ergojenik destekleri ve e, bu işlerin kulaktan dolma değil de daha çok bu işi bilimsel anlamda araştıran diyetisyen, spor hekimi ya da sporcu sağlığında çalışan doktor arkadaşlardan destek alıp kullanmak gerekiyor. Şimdi tabii bakanlığın almış olduğu yöntemler aslında caydırıcı yöntemler. Ama bu konuda ilk görev sporcuya düşüyor. Yani sporcunun vücuduna giren tüm ürünlerden e, haberi olması gerekiyor. Kesinlikle kontrolsüz ilaç almaması gerekiyor. Aldığı ilacın doping maddesi içerip içermediğini bilmesi gerekiyor. Bunun için de eğitimli sporcu yetiştirmemiz şart.
E, ilk etapta bu alanda sporcu eğitimleri çok önemli. E, daha sonraki planlarda antrenör eğitimleri, antrenörlere uygulanacak cezalar da tabii e, bir miktar caydırıcı olabiliyor. E, bununla ilgili tabii ödül olan yerde cezanın da olması gerekiyor. Yani doğal olarak e, cezaların da caydırıcı hal alması lazım ama her şeyin başında eğitim çok önemli. Özellikle sporcu eğitimi çok daha önemli. Çünkü e, siz polis gibi sporcunun başında durma şansınız, antrenör de olsanız, doktor da olsanız, masör de olsanız maalesef mümkün değil.